Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Başlayalım. Hepsi horul horul uyuyorlar. O zaman ışıkları açalım. Sabah oldu, hadi kalkın. Işıkların... Ay ne oldu? Işıkların hepsini açayım. Ay. Dur dur. Şimdi bunları kaldıralım ve kahvaltı etsinler. Günaydın arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Çocuklar. Çocuklar kalkıyor musunuz? Günaydın arkadaşlar. Günaydın anneciğim. Of, bıktım artık. Neyse ben üstüme ya da bunu bekleyeyim. Neyse. Kedicik merhaba. Dur seni atayım burada. Dur bu elbiseyi de atalım. Bir arkadaşıma söylemiştim, dedi olmuyor ama oluyor. Evet. Kızım hadi sen git babanı kaldır. Tamam anneciğim. Babacığım. Babacığım kalkıyor musun? Günaydın. Gene ne belayla uyandım onu bilemedim. Baban <laughs> yani sen de yeter. Ben pasta yiyeceğim. Ben de yiyeceğim. Çok beğeniyorum ben bundan. Hadi herkes bir parça alsın. Şimdi çıkalım. Nereye gidiyoruz? <coughs> Bir kendimize yemek içmekler alalım. Çünkü gerçek. Ben yemek alıp geleyim. Ben bir pizza alabilir miyim? Hoş geldiniz. Ne isterdiniz? Peynirli alayım. Başka bir şey ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Çok güzel yermiş burası. Nerede acaba? Buradan başka yer var mıdır? Ben de hamburger istiyorum. Ay. Ben bir hamburger alacağım. Bir tane de patates kızartması. Buyurun. Afiyet olsun. Teşekkürler. Kızım al. Bu senin yemeklerin.
Dur. Ay! Şapkam uçtu. Oyuncaklarını bırak. Annene ver, o tutsun. Yemeğini yedi zaten o. Kızım al da sen de patates ye. Başka ben de acılı sos yiyeyim. Merhaba, ben bir tane acılı salata alacağım. Tamamdır. Başka bir acılı sos ister misiniz? Aa, olur. Bir iki tane alalım artık bundan da. Yiyeyim. Çok acı. Bayılırım. Acıya birazcık da ağzıma dökeyim. Yandım ana. Yandım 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 yandım. Yandım. Ay, içecek bir şeyler var mı acaba? Ay, tatlı varmış. Dur, bunu yiyeyim de. Oh. Yavrum parayı nerede? Neredesin? Biz artık eve gidelim. Hadi hazırlanın eve. Ay yetti ama çocuklar. Bir şey yemediniz. Ne? Yemedim mi? Koskocaman hamburger yedim. Neyse hadi gelin uyuyalım. Ben seninle uyuyayım kızım, babanla da kardeşin uyusun. İyi geceler arkadaşlar. Arkadaşlar daha fazla böyle video isterseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.